AK Parti. Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki AK Parti bir yıl sonra da iktidara gelir ve hala iktidardalar. Ama AK Parti'ye en sert eleştiriler Necmettin Erbakan'dan gelir.
Bu arkadaşlarımızın neden neden bir ampule ihtiyaç duyduklarını anlayabilmiş değilim. Hepsi taklitçidir, hepsi I M F'cidir, hepsi dış güçlerin kontrol altındadır. Türkiye'nin işi bu çoluk çocuğa bırakılamaz.
Ey A K P'ye hala kendisini kaptırmış olan gafil! Ne söyleyeceğim de ben sana, sen uyanacaksın ya.
Recai Kutan'a koltuğunu beş yıllığına bırakan Erbakan, on bir Mayıs iki bin üçte Saadet Partisi Kongresi'nde emaneti devralır. Refah Partisi'nin kapatılmasından sonra alınan hazine yardımının devlete iade edilmesi üzerine açılan dava sonuçlanır. Müfettişler inceleme yapmış, hazineye iade edilmesi beklenen o günün parasıyla bir trilyon liranın sahte belgelerle harcanmış gibi gösterildiği ortaya çıkmıştır. Olayın özü şu: Milli Görüş'ün partileri kapatıldıkça mallarına da el konulmuştur. Partinin gayrimenkullerini partinin üzerine yapmak yerine şahısların adına kaydettirirler. Böylece parti kapansa da mal varlıklarına devlet el koyamayacaktır. Erbakan, kamuoyunda kayıp trilyon davası olarak bilinen davada özel evrakta sahtecilik suçundan iki yıl dört ay hapis cezası